Merhaba kıymetli dostlar. Bugün böyle borsa grafiklerine bir göz atacağız. Ben normalde çok video çekmiyorum ama yani bu haftadan pazar gününden sonra düzenli olarak haftada pazar günleri 1-2 video çekmeye çalışacağım. Her şeyle ilgili yani alabileceğim, video çekebileceğim her enstrümanla video çekmeyi planlıyorum. Genelde ben kısa vadeli pek grafiklere bakmıyorum. Yani kısa vadeli analiz yayınlamıyorum. O analizler sadece benim için. Ama uzun vadeli analizler genelde daha tutarlı ve doğru oluyor. Bunun sebeplerinden biri de şimdi uzun vadeli analizler fiyat hareketleri hem daha sağlıklı hem makroekonomik koşullara da bir göz atma ihtimaliniz oluyor. Kısa vadeli hareketler mesela yani en ufak bir haberde bile yani o hareket bozulabiliyor. Yani zarar edebilirsiniz en ufak şeyde. Yani o hareketin çünkü kısa vadeli adı üstünde, ömrü kısa yani. Şimdi öncelikle bu Twitter'daki fenomenler falan takip etmeyin. Yani genelde güvendiğiniz kişiler, işte bu işte tecrübesi olan, belki eğitimini almış olan, uzun yıllardır bu işi yapmış olan ve bu işin nasıl yapılacağını da bilen kişiler olsun. Şimdi önce bir grafiklere de bakalım. Ondan sonra yine sohbet etmeye devam edebiliriz. Şimdi şu dolar grafiği ne olacağını kimse bilmiyor. Ben de bilmiyorum. Lakin şu an vadeli kurlar herhalde en son baktığımda yıl sonu 38. Haziran'da da 35'i gösteriyordu. Şimdi aklı selim olan herkes yani bu futures'ların, vadelilerin işte 5 aylık var, 1 yıllık. Ya bunun üzerine bahse girmez. Yani benim beklentim vadeli kurun yani o artık Haziran'da ne olacaksa veya Kasım'da ne olacaksa onun biraz daha %15-26'ını bekliyorum. Şimdi uzun bir süreçte biz bu 2018'de oldu herhalde. 2018'de ilk kriz darbesini yediğimiz zamanlar kur 6.88'lerdeydi. Yani hızlı bir şekilde 7'lere çıktı, hatta 7.20'yi de gördü. Ondan sonra bayağı bir uzun süreç yaşadık. Orayı herkes zaten biliyor, herkes hakim. Şu an kur 28.91'lere gelmiş. Yıl sonu 38'lere çıkması planlanıyor. Yani beklenti o şekilde, piyasa beklentisi. Bunu istediğiniz yerde bulabilirsiniz. Şimdi burada Yüksek bir kur ülkenin ucuz olduğunun en büyük bir göstergesidir. Şimdi de piyasada fiyat hareketleri, yani bu işin kitapları artık bir şekilde yazılmış. Amerika'da raflara konulmuş. Tekerleği tekrardan keşfetmenin de amacı yok. Şimdi bir piyasada fiyat hareketleri her zaman ortalamaların üstüne de çıkabilir, altına da çıkabilir. Üstüne çıkmışsa altına düşme eğilimindedir. Altına düşmüşse de üstüne çıkma eğilimindedir. Yalnız burada benim Howard Marks Dalgaları Yönetmek adlı kitapta okuduğum ve çok hoşuma giden bir şey oldu. Genelde fiyat bir hareketli ortalamanın üstüne çıkmışsa ve düşmeye başlamışsa dibi görmeden dönmüyor arkadaşlar. Enteresan bir şey. Şimdi burada biz uzun bir devalüasyon ve yanlış ekonomik politikalar sonucunda artık yavaş yavaş doğruyu gördüğümüz için uzun vadeli borsanın grafiğine baktığımızda bizim herkesin bilen kişilerin dillendirdiği 5.60'lar 5.10'lar seviyesi burası. Şu an biz 3.24 direncine yaklaşmış ve gelmiş sayılabiliriz. Şimdi Elliott bilen vardır, bilmeyen vardır. Elliott dalga teoremine göre bir yükseliş itki dalgasından sonra bir düzeltme olur. Bu düzeltmeden sonra burada net bir 5 dalgalık düşüş görüyoruz. Şurada da genişleyen bir diagonal, artık adına ne derseniz deyin. Lakin burada geldiğimiz son nokta 2008 krizinin yaşandığı nokta. Bugün Mehmet Şimşek ve Hafize Gaye Erkan gerçekten heterodoks, yok neydi o, heterodoks mu, ortodoks mu artık? Heterodokstan ortodoks politikaların etkisiyle bir ülkenin makroekonomik göstergelerinde düzelmeler oldu. Nasıl oldu? CDS primleri aşağı geldi. Tahvil devlet iç borçlanma senetlerine para girişleri oldu. Bunun dışında büyüyen her ekonomi enflasyon üretir. Bu bilindik bir şey. O çünkü taleple büyür ekonomiler. Talep olmadan üretim olmaz. Talep de enflasyon yaratır. Bu genel herkesin bildiği bir şeydir. Şimdi bu enflasyonu düşürmek için talebi boğmamız gerektiğini Mehmet Şimşek zaten dillendirdi. Olması gereken de bu. Yani keşke böyle olmasa, mesela böyle de olmayabilir. Ülke iyi şeyler, iyi reformlar sonucunda para girişi olur. Hem büyüme hem de kur düşer, borsa yükselir. O zaman çok daha iyi olur.
Böyle şeyler de olabilir. Eğer iyi şeyler olursa çok daha iyi atlatılabilir bu sancılı dönem. Bugün 3.24 seviyesine gelen borsada bakın şurada haftalık grafiğe geçtiğimiz zaman biraz daha grafiği derinleştirelim. Yani daha kısa vade, artık geniş vadeden daha kısa vadeye doğru geçersek. Şurada bir yükseliş var. Kafamıza göre numaralandırdık. Yani biraz daha tabii kurallara bağlı kalarak evet daha götürelim. Şimdi bu 3 ile 5'in tepe noktalar 2 yaptığı tepe birbirine çok yakın. Birinci unsur bu. İkinci unsur da burada önemli bir direnç noktamız var uzun vadede 3.23. Buraya da çok yakın. Hal böyle olunca da bizim şöyle bir ülkenin durumuna bir bakmamız lazım artık. Tamam, iyi şeyler oluyor evet, ama şu an bildiğiniz üzere tahvil faizleri düşüyor olabilir ama ülkede mevduat faizleri bugün şeyler %50'ye gelmiş. Tahvil faizleri yine hala yüksek %24. Yani buradan bile alsanız kâr edersiniz. Hal böyle olunca iyi sonu zaten kur beklentisi 38. Şimdi akıllı ve mantıklı bir insanın şimdi borsanın Türk lirası bir grafiğine de göz atalım hızlıca, hemen şuradan açayım. Akıllı ve mantıklı bir insanın şöyle bir hesap yapması ben gerektiğini düşünüyorum. Şimdi uzun bir süre yükselmiş, aşırı yükselmiş. Yani aslında yüksek değil, dolar bazında hala ucuz ama yani yine de bir yükseliş var. Ve aşırı bir TL bazında aşırı bir değerlenme var. Kurda da değerlenme var. Yani kurda da düşmesini bekliyoruz. Yani 38, 35 artık bunun olur neyse ondan sonra bir döviz girişleriyle yatırımlarla artık bunun bir 25'leri 20'lerine çekilmesi beklenebilir. Hep böyle olmuştur. Şimdi kendini enflasyona karşı ezdirmemiş, iyi bir TL bazında rally göstermiş bir borsadan söz ediyoruz. Şimdi burada haftalık kapanışlara baktığımız zaman şurada bak, şurada sert bir düşüş yaşandı. Şimdi burada da aynı düşüşler burada da oldu. Ama burada enteresan bir şey var. Borsa çok cılız yükseliyor. Ve bir sert düşüşten sonra cılız hareketler varsa bu hareket düzeltmedir. Yani en basit anlama yöntemi budur. Bundan sonra bir düşüş dalgası daha beklenir. Tabi bu teknik analize göre. Ama olmak zorunda değil. Beklenti bu şekilde.
Buralardan almak pek de mantıklı değil. Almayan çok az bir miktar oyuna dahil olmak için belki alabilir. Düşmesini beklemek daha mantıklı. Şimdi şunu da söyleyeyim. Ekstra ekleme yapalım. Şimdi mevduat faizleri %55'e gelmiş. Kur beklenti yani %30, 38 dolar, 40 dolar her neyse. Şimdi bugün kur 30 dolardan hesap etsen %50 yükselse 45 olur. Yıl sonu beklenti 38. Yani burada piyasa kendi kendine bir kar yaratmış zaten. Ki zaten karlı. Yani şu an önümüzde iki seçenek var. Biri 9000'e gelmiş bir borsa, 8000, 9000 artık her neyse tam zirvesinde. Biri de riskli, bu açıdan riskli. Biri de kelepir kar, kesin garanti bir de. Garanti kar bırakan mevduat. Dolar bazında yani. Belki enflasyon karşısında yine şey kalabilir ama yani dolar bazında şu an Amerika'da dolara %4 faiz veriyorlar. Şu an kur piyasa beklentisi 38. 45 beklemiyorsa daha fazla bir kar makası var burada. Şimdi tabii bunun böyle olmasının bir sebebi de Türkiye'nin Amerika'dan daha riskli bir ülke olması. Hal böyle olunca şimdi borsaya bir de bu gözle bakarsak bizim yıl sonu borsadan karlı ayrılabilmemiz için %50 mevduat faizine göre borsanın buradan 8000'lerden 12.000'e kadar da yükselmesi lazım. Yıl sonu 12.000'de kapatması lazım. Veya 12.000'i görmesi ve bizim orada kar analizi yapmamız lazım. Bu şu an çok uçuk bir tahmin olur. Hele de faizlerin yükseldiği bir dönemde. Neden? Faizlerin hepinizin bildiği üzere ekonomik büyüme üzerinde acayip bir frenleme etkisi var. Hatta bu şekilde krediler düşer. Krediler düştüğü için talep düşer. Talep düştüğü için enflasyon düşer. Yani amiyane tabirle bu şekilde. Ve kredi şirketleri zora sokan bir durumdur. Niye? Borçlanamaz. Ucuza borçlanamaz. Büyüyemez. Kolay büyüyemez. Veya kredi borcu olan şirketler batabilir. Çeşitli çeşitli sebepler. Durum bundan ibaret. Şimdi uzun vadeli bir strateji nasıl olur? Nasıl olmalı? Yani yükseldikçe toplarsınız. Ufak ufak. Bu uzun vadeli oyuna genelde dahil olmaya çalışırsınız. Şu an 5 olabilir. 5 dolar olabilir. İleride 10 yıl sonra 10 dolar olabilir.
Şimdi grafik bozuldu biraz. Şimdi şu an bir de bir para girişi var ama bu para girişi yani borsadan çok devlet iç borçlanma senetleri, tahvil, bono, işte görüntüden anlaşıldığı gibi ona giriyor yani. Çünkü burada daha sert bir düşüş var. Borsada da yükseliş yok. Dolar bazında bir yükseliş henüz yok yani. Yani gördüğümüz kadarıyla. Ben genelde dolar bazında bakıyorum. Çünkü TL bazında borsanın grafiği pek sağlıklı gözükmüyor. Zaten hiçbir şey sağlıklı değil artık. Hiçbir fiyat hareketi şu an Türkiye'de sağlıklı değil. Mesela burada haftalıkta mıydı o? Mesela şurada ya düşmüş düşmüş 2008 dibine kadar gelmiş. Ya bundan sonra ülke mi batacak yani, ne olabilir daha kötü? Ve çok kötü haberler gelmesine gibi yine kıymetli ekonomistlerin söylediği çok kötü haberler gelmesine rağmen düşmedi. Ben buradan bizim pedere de aldırdım yani. Pederin bayağı parası vardı. Zar zor aldırdım yani. Buradan girdi, artık buralarda ne yapacak bilmiyorum. Şimdi akıllı yatırımcı elimizdeki paranın mesela şurada bir %3 alabilir. Burada da alabilir yani, sıkıntı yok. Bekler. Ve küçük bir miktar burada alabilir. Aa buraya geldi. Aa tepki aldı. Yükseliyor herhalde. Burada da bir %3 girebilir. Ve %3 3. Sonra buraya geldi %3 3. Bir %3 daha falan. Sonra yükseldi yükseldi. Ha buralara geldi. Hadi bir %5 daha alayım. Yani şurada artık buradan sonra bir A düştü. Bayağı bir düştü. Hala kârdayız. Çıktı. Aa bu pozisyonu kapatayım artık. Şurada kapatır falan. Ama gözündeki projeksiyon her zaman şudur hedef. Buna göre hareket edilir. Bu 5 belki 10. Yani planlama, alış ve satış stratejisi buna göredir. Ortası şurasıdır. İşte hareketli ortalamalar bilmem neler cart curt. Oralara çok girmiyorum. Yani mantık şudur. Mesela şurada bir hareket var.
Şimdi düşmüş. Şurada bir küçük bir yeşil mum yapmış. Aylık bu arada dojiler falan işte tüm teknik göstergeler çok kıymetlidir. Aylık uzun vadeli analiz de çok kıymetlidir. Neden? Çünkü aylık uzun vade yaptığınız analizi makroekonomik verilerle teyit etme şansınız var. Ama kısa vadeli fiyat hareketlerini teyit etme şansınız yok. Hatta öyle bir şey oluyor ki mesela bir veri açıklanıyor. Piyasanın yükselmesi lazım, düşüyor. Veya bir veri açıklanıyor. Piyasanın düşmesi lazım, yükseliyor. Bunun sebebi de fiyatın o an durduğu ve yatırımcıların beklentisi. O an durduğu pozisyon, hadi destekte veya dirençteyse veya çok yükselmişse o an yatırımcıların bulunduğu beklenti, bir de o fiyat haber akışı olduğu zaman yatırımcılar çok kısa bir anda karar veriyorlar ve yanlış karar vermiş de oluyorlar, vermemiş de oluyorlar. Yani çok hızlı verilen kararlar sağlıklı kararlar da değil zaten. Yani haber akışında bile o yani çok rahat zarar edebilirsiniz, kar da edebilirsiniz. Şimdi stratejisi genelde bu şekil. Burada başka bir şey, Warren Buffett örneği çok veriliyor. İşte Warren Buffett ve borsadan zengin olan bir adam değil. Evet, borsadan yatırım yapmış, kazanmış bir adam ama bu piyasa koşullarının iki bacağı vardır. İki ayağı vardır. Nasıl insanın iki eli, iki kolu var, bunun da iki bacağı var. Biri güçlü olan reel sektör ayağı, yani sizin reeldeki nakit akışınız. Diğeri de bu sanaldaki yatırımlarınız. Şimdi bu sanal yatırımlardan para kazanabilirsiniz ama nakit akışı sağlamaz. Çünkü düzenli bir nakit akışı olmuyor yani. Çünkü fiyat hareketleri düzenli değil. O yüzden de risklidir. Warren Buffett zeki bir insan olduğu için kazandığı parayı şirket almış ve o şirketin başına oturmuş bir adam. Yani reel sektörde iş yapan bir adam. Zaten piyasaların kuruluş amacı da bu. Reel sektöre hizmet için kurulmuştur. Mesela petrol, altın, emtia diyoruz. Bu emtiaların asıl amacı belirli fiyat hareketlerinde reel sektör, reel kesimin zarar etmemesi ve kendini hedgeleyebilmesi, bu fiyat hareketlerinden önünü daha net görebilmesi ve daha sağlıklı yatırımlar yapabilmesi için kurulmuştur. Yani böyle al sat için değil aslında. Esas amacı bu değil yani. Tabii insanlar bakmışlar. Aa, sonra böyle de yatırım olabilir. Sanal yatırım işte. Böyle de yatırımlar desteklenebilir. Bunu keşfetmiş. Daha uyanıklar işte scalping, işte daily trader, günlük trader, işte bu alanlara yönelmiş.
oyuncular. Yani bunlar da oluyor yani, var yapan var, kazanan var. Yani genelde ama büyük oran mesela ben bu arada kendimi de biraz tanıtayım. Uzun süredir Forex'te işlem yaptım. Son zamanlarda yapmıyorum pek. Yani Mimarlık Fakültesi öğrencisiyim. Mimarlık Fakültesi öğrencisi değilim aslında. Mimarım. Şu an çalışıyorum. Yaklaşık 7-8 yıllık bir tecrübem var. Çok kitap okudum. Hatta yurt dışı bir aracı kurumunda da çalıştım. Avustralya'daki bir aracı kurumda. Yani genelde gördüğüm kazananlar var ama mesela bu al sat yapan veya işte kaldıraçlı işlem yapanların %80'i zarar ediyor. %80'i zarar ve bu zarar edenler içinde evini arabasını kaybedenler de oluyor. İntihar edenleri duydum. Mesela intihar eden oldu. Yakın çevremizde falan. Yani çok uzak çevremizde aslında. Yani benim amcamın bir dostu yani. Hiç biz tanımıyoruz bile. Petrolde adam zarar etmiş, batmış, intihar etmiş. Yani böyle bir söylenti var. Tabii bizim peder yılların kurdu yani 40 yıllık borsacı. <laughs> Yat bekle stratejisi basit bir strateji. Hiç böyle fiyat grafiklerinden falan anlamaz. Ekonomi de bilmiyor. <laughs> Bir şey yani o çok doğru bir mantık da değil. Onu da açıklayayım. Yani alır bir hisseyi. O böyle çok yükselmedikçe satmaz onu. Veya işte yükselir bir miktarını satar. İşte o şekil gider ama bu da yani bu aradaki süreci o düşüşleri falan yakalamışsa iyi yakalamışsa kar etmiş olması lazım. Ama bu da çok Türkiye piyasası için sağlıklı bir strateji değil. Çünkü biz borsanın çok eski grafiklerine baktığımız zaman arkadaşlar 90 ve 2005 arası borsa gördüğünüz gibi yükselmiş, iniş çıkmış. Bu inişleri çıkışları değerlendirerek kar edebilirsiniz. Ama 1990'dan 2000'e kadar borsa 50 dolarmış. Yani o süreçteki enflasyon zararını siz <clears throat> cebinize koymuşsunuz. Para değil, o enflasyon zararınızı cebinize koymuşsunuz. Şimdi Yani durum bu şekil. Yani yatırım her türlü olabilir. Reel yatırım olabilir, sanal yatırım olabilir. Burada işte hisse senedi olabilir, Bitcoin olabilir, işte ne bileyim altın, döviz, onlar bir yatırım aracı değil. Altın da bir yatırım aracı değildir. Neden? Çünkü altın bir değer üreten bir sadece emtiadır, madendir yani. Şimdi değer üreten bir şey olmadığı için ona yatırım aracı olarak görmek çok mantıklı değil. Yatırım aracı ne olabilir? Toprak olur, ev olur, şirket olur. Yani değer üretebilen, işte topraktan üretim alabilirsiniz. Yani bir şirketten bir üretim alabilirsiniz. İşte bir okul açarsınız veya okul, eğitim, yatırım olabilir. Bir şeyler öğrenmek, gezmek bir yatırımdır. En iyi yatırım da bilgiye yatırımdır. Öğrenmeye. Yani çünkü insan bildiği kadar yaşar ve öğrendikçe de hayat kalitesi artar. Yani uzun vadeli bu şekil, yani kısa vadeli analiz yapılır. Ama ben bu sektörlerde özellikle Bitcoin ve borsa sektörü fiyat hareketleri geniş bantlı olduğu için özellikle bu alanlarda biraz da uzun vadeli yatırım yapmak daha mantıklı diye düşünüyorum. Yani çünkü kısa vadeli yatırım yapanları da görüyoruz. Gözleri ekranda bir hayat yaşıyorlar. Bu hayat nasıl, ne kadar sağlıklı onu da düşünmek lazım. Kıymetli kişileri takip etmeye devam. Ben bu alanım bu değil bu arada, onu söyleyeyim. Evet, belki çok kitap okudum, kafa yordum, 6-7 yıl çalıştım olabilir. Ama benim asıl alanım, mesleğim mimarlık. Yani ben mimarlık fakültesi mezunuyum. Şu anda bir şirkette mimar olarak çalışıyorum. Hobi olarak ilgileniyorum yani, sadece bu. Yani çok iyi analizlerim yaptığım analizler de oldu böyle uzun vadeli. Mesela gümüş vardı. YouTube'da yayınlamıştım. 10.000 kişi falan izledi herhalde yani. Yani ilk yüklediğim video 10 video arasında, yani ilk kez YouTube'a girmişim. 10 tane video falan çekmişim. Yani 18.000 izlenme enteresan. Milletin acayip ilgisi var enflasyondan dolayı para piyasalarına. Onun reklamını da iyi yapmıştım. Böyle bir şey oldu. Sonra bıraktım falan. Ama düzenli olarak analizler yapmaya çalışırım. Herkese selamlar diliyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Yani başka söyleyecek bir şey kaldı mı bilmiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.